Lan mütevazi olacaksın lan amcık.
Hani senin bardağın ya?
Oldum mu?
Ne zaman oldun lan? Geldiğimiz saatten beri başladın amına koyayım sövmeye ya.
Sen kime sövüyorsun lan?
Sövdün la.
Niye sövüyorsun lan sen bize?
Adam ta Bafra'dan geldi.
Ha.
Amına koyayım. Bize La.
Sen niye öyle yapıyorsun lan Taytis? He? Kime sövüyorsun sen?
Yok ya.
Bana bak bana.
Bırakın lan.
Olmaz lan böyle bir şey.
Az mı?
Bak öyle yok. Ben konuşacağım. Akşamdan beri sen konuşuyorsun lan. Ben konuşacağım birazdan.
<laughs> Allah Allah.
O kadar yok. İç rakı amına koyayım ya. Hadi lan. Hadi. Öyle bir şey yok. İç adam gibi rakı. Hani lan benim bardağım?
Baba.
Bana da koyun amına koyayım.
Baba.
Bu mu lan benim bardağım?
Atalarımız ne demiş?
Bu mu benim?
Dinsizin hakkından ne demiş?
Lan rakımı içeyim
Atalarımız ne demiş? Dinsizin hakkından imansız gelir demiş. Doldu.
Lan Benim imansız lan. Lan amına.
Dursun azıcık fazla doldu.
Benim dostuma lan söversin lan sen lan.
<laughs> Aynen lan.
Adam Bafra'dan gelmiş ya lan.
Çek çek.
<laughs> Aynen. R durumları. R yaptı. R şu anda.
Ve çek.
<laughs>